Patatesi oyabiliyor musun anne sen? Patatesi nasıl oyacağız?
Ne yapıyorlar?
Dolma yapıyor, dolma. Annemle bir olduk. Hem annemin kolları da çalışsın dedik. Şöyle bir serin köşe. Serin köşe bu taraf.
Evet.
O taraftan çok sıcak vuruyor. Ne yapıyoruz anne? Bunu mu oyacağız? Bunun ağzını ne yapayım? Böyle açayım. Heh.
Patatesi bence şey yapamaz. Sert gelir.
Dur bakayım. Annem eskiden hep patates oyardı. Çok severdik.
Daha mı kolay oluyor patates?
Değil mi anne?
Kısmet.
Kısmet.
Sen ama patlıcanı nasıl yaptın? Yırtmıştın değil mi? Yaparken Fatoş.
Ben ilkini aldım yırttım maşallah. Ömür boyu da yırtmışım. Anneme yeni dolma oyacağını verdim. Geçen pazardan yedi buçuğa almıştım ya.
O iyi herhalde yapıyor.
O iyi, bunun ucu kesmiyor. Bir daha gidince bir tane daha alak. Bunu atak olmuyor.
Bence de o artık körelmiş değil mi?
Acaba bunun ucunu açma bir şey var mı?
Elini keser o zaman da öyle bir şey yapsan.
Oyulmayacak sertlikte.
Sert diyor.
O mu? Sert mi geliyor anne?
Sert geldi.
Bakalım.
Sen. Sen oy bari onu.
Patatesi isteyen vardı, onun için şey oldu değil mi?
Yok bak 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 oyuluyor anne bak. Ha. Bak ama gerçek çok sert içi bak.
Yeni oyacak yapsana Fatoş.
Anne ver bayım o oyacağı. Annemin oyacağına bakayım. Bu kız patateste kendinde bir sertlik var.
Sıcaktan o- belki de
Anne azıcık oyacağız işte. Arkadan bir delik açtım bak, hava deliği.
yani. <laughs> Patlıcan nasıl yapmış anne?
Annem oydu bak, annem patlıcanları maşallah. Anne bayağı bu incecik olmuş ha. Bunu ben yaptım, bir tane yırttım. Bunu annem yaptı incecik. Bu patlıcan kemer canım istedi. Kemer patlıcanı aldım dolmaya. Çok hoşuma gidiyor.
Evet. Öbüründe de var mıdır, içine baksak mı? Büyük mü onlar?
Onlar büyük közlemelik. Onu bedava aldım. Bunun kilosunu beş liraya aldım. Anne. O bir patlıcanın hepsini bedavaya aldım.
beş lira iyi değil mi?
Bedavaya verdiler anne patlıcanı.
Neden ola?
İşte sonu kalınca hani bazen pazarın vakti geçiyor. Adamlar başka yerde pazarı var ya.
Ha.
Bıraktılar. Millet pazar arabalarını doldurdu.
İyi.
Biraz pirinç, biraz bulgur yaptık Fatoş, değil mi?
Evet biraz bulgur da koyduk.
Şeyi de ısladım, e, sarımsağı, soğanı getirdim.
Sarımsak. Heh, anne bak.
Bak.
Biber de güzel olur Fatoş.
Biber de seçtim içlerinden. Tatlı biber anne bunlar. Senin için yaptım. Sen hangisini çok seviyorsun?
Annem patlıcan daha çok seviyor herhalde, değil mi?
Fark etmez. He.
Anne.
Patlıcan.
Acık böyle şey.
Yani gizli gizli ne diyorsun yani?
Öyle.
Azıcık ileri gidebilirsin diyebilirsin.
Azıcık demişim Nuran diyor bari söyle. Azıcık ileri git diyeceğim azıcık demişim anladın anlamadın mı?
Anladım.
<clears throat> Anne bak şimdi. Bizim takipçimiz var canım takipçimiz. Polonya'dan.
Ha.
Ania. Ania diyor ki anne diyor çok su içsin diyor. Hava çok sıcak diyor.
İyi içeyim.
Hasta olur diyor.
Hemen verelim içsin, bak gösterelim.
Bak sana çok su içsin dedi. Dedim veriyoruz ama daha çok vereceğiz dedim. Sizin oralar çok sıcak diyor. Biz bile dayanamıyoruz diyor. Seni çok seviyor ya.
İyi içeyim.
Evet bol bol su içsin dedi.
Bol bol içeyim o zaman.
Bu annemin suyu mu Nuran?
Evet.
Heh, anneye bak. Annem biraz anne az bir şey soğuk ekleyelim.
İstersen biraz soğuk katabilirsin.
Annem çok soğuk içmiyor da. Hava o kadar sıcak ki. Kaç derece şu an?
kırk iki idi bir ara. Hissedileni bilmiyorum ama şu an.
Şu an kırk iki. Her saat başı bir derece.
Bak su içmesini gör, görsün değil mi?
Ha iç bayım anne, anneye bay bay edek iç.
Aslında çok içmiyor aslında.
A, diyor anne çok su içsin diyor.
İçeyim.
Bay bay et anneye. Polonya'dan, Polonya yurt dışı.
Sen de fotosun.
Evet.
O da yemekçi. <laughs>
Ne yapıyoruz anne bugün? Ne yapalım?
Ne bileyim işte dolma yapılacak.
Evet.
<laughs> Hatırlamadı zaten. Anne dedi ya ne yapıyorsunuz siz? Dolma yapıyor. Annem dolmaları oydu ikimiz birlikte.
Isladık mı şeyleri?
İmece usulü ısladım tuzlu suya da.
Evet.
Oh. Dolma.
Nurhan bana.
Dolma tatlı olur. Yerik inşallah sağlıklı.
İnşallah inşallah.
Evet.
Allah'ın izniyle sağlıklı yiyebilirsek.
Yeriz yeriz.
Ne sıcak kız. Balkon serin mi acaba?
Yok anne bu saatte çok sıcak.
Fena bugün kırk iki ama daha bakmadım.
Ay biraz daha odanda dur şu an çok sıcak dış kısım. İster bak.
Geçen var ya, ikisini rendeledim, ikisini doğradım domatesin.
Çok güzel olmuştu ama.
Sanki daha kıvamlı oluyor gibi oluyor.
Biz de rendeleyik mi ikisini?
Ben öyle yaptım.
Beş tane domatesimiz var elimizde. Şöyle bir soğanımız var. Nuran'ın soğanı. Ben de dün soğan aldım. Nasıldı Nuran? <laughs> Hiç var mı buralar?
Bunun şeyi e, minyatürü mü oluyor?
Şuraya bir tane koyayım mı acaba? Yok bu bile büyük.
Evet, o bile büyük.
Benimki bunun bayağı küçüğü.
Bu benimkinin on tanesi eder. Nuran diyor ki soğanı almamız bile bir farklı diyor.
Evet.
Ama Nuran büyüğü de doğraması zor.
Sen zorlanırsan doğrayayım mı ben onu?
Yok ya.
Elini kesme de. Alttan bakıyorum.
Elimi kestim mi diyorlar ki mouse bak üşender. Eskiden beri bir elimi kesmem var.
Belki de bilinç altında vardır o.
Bak Nuran ne özendim, ne özendim, minicik minicik.
Vallahi güzel oldu.
Çok meşhurdur benim iri doğramam.
Aslında hava tam dolmalık değil mi? Böyle genelde öyle yapılır.
Yazın sıcağında dolma ye. <laughs>
Çünkü niye biliyor musun? Çok da çok bir şey canı istemiyor aslında. Ama dolma güzel oluyor. Artık cacık mı olur, ne olur?
Cacık olur bence.
Tamam.
Nuran'ın son haline bakmak gerek. Ay ne olur biliyor musun? Salatayla ayran da olur.
Heh, ayran da olur evet.
Öyle bir soğan ki maşallah.
E, sarımsakları da soymuş musun? Soyacaksın herhalde.
Söyleyeceğim.
Vallahi güzel. Vallahi iyi aklına gelmiş senin dolma.
Vallahi malzeme çıkarıverdim malzemeleri.
Ben dedim şey mi yaparız? İmam bayıldı mı ne diyordun ya sen?
Artık onu da başka gün, yarın veya başka gün. Şey ya, yaprak toplamıştım ben. Daha yaprağımız da var.
Bitir işini ondan sonra şey yap.
Şöyle. Ben yeğenime gittim de onların katının önünde yaprak var. Herkes topluyormuş. Ayşe hiç toplamamış. Bak.
Minik minik değil mi?
O kadar güzel, bakın bakın bakın. Minik minik yemesini çok severim ama sarmasını hiç sevmem yani. Sararken çok zor. Küçüklerini Nurhan'a sardırıyorum.
Evet. Ben seviyorum ya sarmayı.
Ben büyük büyük olacak bir kilo de sararım. Ama küçüğün de yemesini çok severim. Heh, bitmeyen bir soğan.
Şöyle şuradan göstereyim mi?
Pirincimi de şöyle bir ıslayıverdim. Şimdi yıkayacağım.
Evet. Olmazsa olmaz limon. Ya o
Allah'ım şundan bir kek yapmadın ya, iliğimizi kestin.
aa bite, bitecek bir tane kalmış.
Vallahi böyle pambık gibi dışarı atmayayım mı, ne yapayım?
Saklasana. Ama sarımsak kestiğimiz bıçakla kestik herhalde.
Ee,
Sanki. Bir tane kaldı limon. Kızım.
bıdıkım, et yok, et yok.
Bir şey, salam falan istiyor herhalde ama üzülüyor.
Etsiz bugün.
Bakıyor sana bir şey mi diyor.
Salam yok. O ne istiyor biliyor musun Nuran? Pirinç seviyor.
Nasıl? Biraz versene. Yiyecek mi acaba?
Al, al biraz vereyim bakayım. Al.
Nasıl, sert mi yiyor?
Vallahi dün şehriye yiyordu.
Pirinci yer mi acaba, bakacağım.
Yiyor yiyor.
Acaba vitamin mi istiyorum eksik?
Hemen hızlı çekim böyle şeyimi yapıyorum. Altı tane domates, beşli bir tane daha yaptırdım. Üç tanesini rendeledik. Nurhan sen yanlış salçayı çıkartmışsın. Kara salça.
Bu hangi salça ya?
Kara salça.
Allah Allah, yeri mi değişmiş, ne yapmış? Her şey karışmış mı orası? Biraz düzelttim.
Her şey karışmış. Biraz sıvı yağ koydum Nurhan.
Evet.
Biraz zeytinyağı koyacağım.
Şeyden. Hemen.
Şöyle yağını önce, aslında soğan konur da, ay renge bak renge. Daha ben, ben bir de pişerken üstüne az bir şey üstüne koyacağız.
Evet.
Hemen başlıyorum. Sarımsak, bir başta sarımsağımız var.
Kolaylık.
Maşallah sarımsağımız da Nurhan'ın istediği model, koca koca.
Büyük kolaylık. E ben aldım.
He.
<laughs> Değil mi? Soğan gibi.
Ben az.
Annem de öyle küçük alırdı. Çok şey olurdu.
Ben anneme şey...
Minik minik sevmiyorum ya.
Valla bazısı sığmayacak herhalde bıçakla kesmezsen. Şuna ama ne kadar zevkli bir şey biliyor musun? Reklam yaptırsa bu mağaza ben bunu yaparım. O kadar zevkli bir şey ki bu.
Terapi gibi.
Lütfen Ikea <laughs> benden reklama. Neden kimse reklam falan vermiyor ya?
Vallahi ya.
Bize gelince reklam falan yok. Aslında YouTube, <laughs> YouTube'un suçu. YouTube fazla reklam verdirmiyor. <laughs> Hani insana kişisel olarak.
Evet. O neydi, siyah gibi biraz.
Sarımsağın yeşil biraz içi.
Şey mi olmaya başlamış?
Ya hemen de bunlar çabuk şey oluyor, bitiyor. Bitiyor derken bizde bitiyor derler. Ne denir ona Nurhan?
Yeşilleniyor mu, çimleniyor?
Çimleniyor. Bu sığmayacak diye bir düşünüyorum.
Ne sarımsak yapmışsın ha Fatoş. Ben bu kadar yapmadım ki o gün. Kırılacak bak, şey yap. Savaştı Fatoş.
Ay çok kalın geldi kız.
Olmaz Fatoş ya ama.
Bunu çıkarayım.
Ya hızlı olsun istiyorsun değil mi?
Gösteri yapacaktım.
Aman.
Bir tane yarım kestiydim.
Baksana doldu taştı ya, değil mi sarımsak?
Sağ bulaşığı çok çıkar.
Dolmanın değil mi?
Bu iyi mi Nurhan?
Olsun, renkli olur.
Heh.
Adana dolması renkli olur.
Hemen şimdi olmazsa olmaz kuru nane atılır Adana'da.
Görüyor musun? Renge bak, renge. Tuzunu atayım.
Karabiber, pul biber atmayacağız. Azıcık atak mı? Pul biber acemisi olur mu?
Ama atmayak. Gider annemin ağzına gelir.
Bence de. Karabiber at canım.
Karabiberini de atalım.
Sumak da atalım mı?
Sumak da atalım.
Sumak dolapta vardı biraz daha. Nar ekşisi.
Nar ekşimiz nerede? Burada mı?
Altta.
Korkuyorum ben döküyorum.
Belki de o tatlandırıyor. O gün o yaptım ya, bundan koymuştum. O şişeye katalım mı onu?
Bunu katalım. Nar ekşisi. Adana dolması bu. Adana ekşili ekşili. Acılı olması gerekiyor ama. <laughs>
Acı da yanında yiyeceğiz.
Şöyle de bir limon suyumuzun yarısını döküyorum Nurhan.
Evet.
Salataya bırakıyorum sana.
Bakarız. Belki de üstü...
Çünkü nar ekşisi de koydum ya.
Yok, yağda yapacağız ya, belki ekşi şey yaparız.
Şimdi bunu da koyuyorum. Hepsini bir karıştıracağım.
Tamam.
Burada da altı domates, kocaman bir soğanımız var. Normal boyutlarda üç tane yaparım.
Aslında maydanoz falan da katarız ama.
Maydanozumuz yok. Dün sinirlendim. Üç tanesini on lira dediler. Üç tanesini beş liraya alıyordum çoğunlukla.
E böyle ama. Hayır canım, uzun süredir öyle. Ben bir defa şey aldım. Dört tanesi on liraya aldım.
Heh.
Normalde üç tanesi. Ha ne alırsan diye şey yapıyordu. Hatırlıyor musun? Roka falan almıştım.
Şimdi elimi yüz kere yıkadığım halde şöyle bir Bismillahirrahmanirrahim.
Üstünü kurula eğlenen lütfen.
Dur bak bu. Ben bunu yıkadım bu suysa elimi şey yapmak için. Bak bunda bol maydanoz olacak. Yok ama bugün.
Salçasını alabildiğine yap. Ben şuradan domates de çıkardım ama.
Domates salçası mı? Ay çok güzel olur ha.
Hmm.
Nurhan.
Renkli olsun canımsın. Bu salçada biraz renk şeyi eksikliği var.
Şöyle biraz daha atıyoruz. Bunu da açabilirim umarım. Nurhan'ın yaptığı domates salçası güneşte iyice kurumuş kalmamış. <laughs> Bak.
O boz, bozulacak gibi bir şey oldu. Yeniden koydum. Tam kurutmamışım demek ki o zaman.
Bir maydanozumuz eksik şu an. Bir de pul biber.
Na, yeşil nane de bak. Dama çıksam getiririm de.
Bana kıyamadı. Gideyim getireyim dedim.
Ben gitsem bilemedim şimdi. Gideyim mi?
Yok ya, kuru nane koydum. Vallahi bu daha güzel olur. Bak ben şöyle de bakacağım. Elimi yıkayacağım. Hmm, hmm, hmm.
Nuran.
Güzel değil mi?
Ekmek banyo. Nar eşkisi. Haydi hemen dolduruyorum.
O minikleri sarıyorum ha, biliyor musun Fatoş?
He?
Minicik olanları bile sarıyorum.
Sarıyor Nuran vallahi. Gerçek o kadar minik ki. Tazelikten ölüyor kurban olduklar. Ay Nuran.
Minicik koy içine.
Şey kız şey yaprağı diyorlar ya. Kiraz yaprağı onun kadar.
Şey de yapıyorlar mı? Ayva yaprağı falan da mı oluyor?
Anam şeyin yaprağı doluyormuş fasulye. Ona şaştım. Acaba olur mu diye merak ettim.
Aslında eskiden şey yapılırdı.
Dut dut. Ay dut.
Yani ilginç olanlar yazabilir mi acaba? Mesela en ilginç nedir? Marul yaprağıyla olurdu.
Marul, gömeç. Başka ne yaprağı sarılır? Ben çok merak ediyorum gerçekten.
Dut yaprağını da biliyorum.
Dudu biliyorum.
Evet.
Ama fasulye yaprağı dediler.
Minicik.
Yemeyince bilemedim. Bir kere yesem.
Hangisi?
Fasulye yaprağı. Hani acebek de fasulye sayılır.
Ya kötü olma ihtimali yok ki zaten. İçine hazırladın mı?
Yeniyormuş yani. Bak kaç saniye, o saniyede kaç tane saydım sardım? Dört tane sardım. Dakika tut. Şey ya, yapraklar nasıl biliyor musun? Bak bak bak.
Çok nazik değil mi?
Oh. Şunları tek tek topladım ellerimle minnacık.
Sen bu sene yaprak yapamadın.
Kaç ayda yaprak gördüydüm? Sen de görmüşsün.
otuzdu herhalde genelde. otuz otuz beş.
otuz beş. Bir kart, bir kart, bir kart.
Çok saçma. Hem ince, küçük var hem büyük var.
Sanki incir yaprağı, yaprağı.
Kocaman.
Bu kadar. Vallahi vermem dedim. Yeni görenler, duyanlar buyurun, buyurun. Abone oluverin canlarım benim. Küçüklerin uğruna bırakmayı düşünüyorum. <laughs> Şöyle bir hızlana, hızlanırız.
Yaparım ben, keyif alıyorum.
Bak Nuran bayağı sardım ki.
Hemen bakayım.
Yoksa bu var ya. Hmm. Bak bak.
Oldu oldu. Haydi.
Bak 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 çiçek çiçek hıp hızlı sararım ben, hıp hızlı. Yarım saat sürmez bunun hepsini sararım. Büyük olsa on beş dakika veriyorum. <laughs>
Geçenkinde domates de doldurmuştuk. Güzeldi ama ha.
Domates Nuran hiç kalırsa doldurak mı? Çok lezzetli oluyor.
Ama çok küçük değil domatesler. O zaman küçük vardı.
Bakarım ben ya. İçi gene çok yapmış.
Keyifliydi ama değil mi?
Çok keyifliydi.
Bakın bakın parmağımdan küçük sarma olur mu? Bakın bakın serçe. Bak böyle olur sarma.
Evet.
Lapaç lapaç olmaz.
Aynen.
<laughs> Büyük büyük olmaz. Belki ya başkaları öyle seviyor da. Zeytinyağını onlar büyük yapıyormuş. Biz bilmiyoruz yani.
Zeytinyağlı da değil. Ee, kıymalı da sanki daha dolu yapıyorsun.
Öyle mi?
Tabii.
Kıymalı büyük zeytinyağı mı ince yapıyorlar? Ben ne bileyim öyle bir şey oluyor ama.
Zeytinyağlı ince olarak düşünüyorum. Bilmiyorum.
Vallahi fikirlerinizi söyleyin.
Çünkü kıymalı daha yemek gibi o bir şey oluyor.
Adana. Adana'da böyle. Kıymalı da e, zeytinyağlı da bu incelikte olacak. Daha benim ablam olsa Şadiye ablam hepsini şunun gibi sarar.
Aynı boyda değil mi?
Ah bunun gibi olur.
Yani sıcakların etkisi mi acaba Fatoş? Açtım zannediyorum. İki saat konuştuk.
Ee konuştuk konuştuk.
Vallahi konuştuk.
Beni korkuttun, kapandı zannettim sıcaktan.
Kapanma değil de acaba çektim mi çekmedim mi onu bilmiyorum. Fatoş epey şey yaptık değil mi?
Çekse. Sarmamı övdüm övdüm hiç çekmemiş.
Aynen.
Bunun dibine de gitmiyor kız darlığından.
Sulu gibi alma. Üstten al kuru.
Hı.
Patlıcanlar.
Dolma mı seversiniz, sarma mı? Dol ne dolması mesela? Haydi bakalım. Ben tercihen yaprak sarması, taze yaprak sarması bak. Bilhassa taze yaprak sarması. Bir tencere olsa şu küçükten ağzıyla bir. Gider gelir yerim.
Mesela ben e, yaz dolmasını seviyorum ama şeyi daha çok severim.
Ha bir de kuru dolmanın değil mi?
Kışın ha, evet kuru dolma. Ama apacı falan olacak o şey biberi, Antep biberi falan var ya.
Kuru dolma sevenler. İlla ki o Antep kurusu olacak. Adana'da kurumuyor. Bir kere böyle Poyraz'a denk gelsen aslında güzel de Poyraz'dı Nurhan.
Evet. Kaç gündür değil mi? on gündür falan.
Yine de kururdu.
İçimiz nasıl? Yeterli mi?
İçimiz yetecek gibi. Ya artmasın da.
Evet ya, geçen artmıştı.
Arttı mı da insan üzülüyor. Şöyle renk renk dedim. Her renk olsun.
Sıcak su da koymadım daha da. Hemen koyarım.
Valla bumbar gibi oluyor bunlar. Ben bu patlıcanı dolmasını istiyorum arada.
Sarmanın üstüne de koyarız. Çünkü boyu kısa olacak oranın.
Değil mi?
Hmm.
Ayarlarız onu. Şöyle hepsini bir yapayım da şey oluyor. Kayıyor kayıyor. Hı, Bismillahirrahmanirrahim. Yaptık vallahi, bir kilo patlıcandan dünya kadar çıktı. Suyu nasıl Nurhan? Az olacak bunun.
Evet.
Meral görmesin öldürür bizi.
Taze şeyde az oluyor değil mi?
Bu yeterli.
Karışık dolma.
Ne bulursak koyduk. Patates, yaprak sarması, patlıcan, biber. Daha ne olsun? Hadi. Kaynadığı an altını kısacağım. kırk dakika veriyorum. Yarım saat vermiyorum.
Ben fazla bile.
Çok fazla değil mi? otuz beş dakika.
Hmm.
Bakacağız ya. Her patlıcan farklı, öyle dakikayla olmaz.
Taze ya. Hadi kapat.
Haydi bismillah. Dolmamız da pişmek üzere. Birkaç dakikası kaldı. Şöyle bir de üzerine yağ yapalım. Heh, hemen bir yağ yapayım ben. İki sarımsak soyup. Şöyle na sarımsağımız yandı o arada Nurhan telefona getirirken yandı derken kokuttuk yani. Heh.
Azıcık da limon koyacak mısın?
Nane. Azıcık da limon suyu koyacağım.
İşte bu koku. Fatoş yine yapmayalım dedi ama ben mümkün değil.
Vallahi buna gelince <laughs>
Bunu Fatoş'a yaptıramazsın nedense.
Heh. Hadi hemen dökeyim bunu ben şöyle.
İlla ki ben hazırlayacağım onu. Dolma işte bununla güzelleşir.
Buna bir damla su koyacağım Nurhan.
Evet.
Tam her tarafına yayılması için.
O ona şey lezzet katıyor. Sen bir de suyuna yağ koymadın ama sen bunun Fatoş.
Yani bu tabii ki Adana dolması. Yağını güzel koydum ya Nurhan. Bak şöyle.
Dök dök görelim.
Şöyle mi dökeyim?
Evet.
Bu koku olmazsa Adana dolması olmaz işte. <laughs> Ya acıkıyorum bazen, hemen hadi Nurhan boş ver diyorum. Bir şeyim var değil mi?
Yok bunu yıllardır bu böyle.
Hmm. Çabucak yemek için olmasın o.
Yok bunu yapsan da yersin.
Heh. Yo, hemen yemek istiyorum herhalde.
Dinlenmezse nasıl yiyeceğiz ki?
Hemen örtüyorum. Hemen dinlenmeye alıyorum. Bitti. Yarım saat tam pişti lokum gibi.
Kapat.
Heh, kapattı. Dolmamız pişti. Vakit çok erken, ben hemen bir tadımlık kattım. Şöyle bir tadına bakayım değil mi Nurhan?
Evet.
Daha sen salata mı yapacaksın?
Ee, yaparım.
Tamam. Ben
Sıcak ama yiyemezsin ki. Fatoş yiyemezsin, bırak sıcak.
Hmm. Yenseydi var ya. Ama ayran içeceğim Nurhan. Öyle içim yandı ki. Bugün de bir tanelerim vallahi dolmamızı yaptık. Hava kırk iki derece. Gölgede. Güneşte elli mi artık elli yedi mi? Hava durumunda söyler bugün. Çünkü hissedilen kırk iki. Dolmamızı yaptık. Ayranımı ben yaptım. Benim işim bitti. Nurhan da salatayı yapar. Şöyle hava <laughs> serinlemeyecek ama yeriz. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle renk renk kattım. Hmm, soğusa da sarma yesem. Telefon iflas etti.
Evet.
Isındı.
Çok ısındı telefon.
Çok ısındı. Patlar diye korkuyoruz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Bir tanelerim. Hı, çok güzel sarma Nurhan.
Ellerine sağlık.
Şu sarma var ya.
Minik minik yaptık ama uğraştırdı ama güzel oldu.
Hmm, hmm, hmm.